Arkadaşlar merhaba, Car Station kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere Volkswagen Polo bir nokta dört üç silindir J U S motorda e, map sensörü nerede, map sensörü temizliği nasıl yapılır, e, map sensörü nasıl sökülür bunu göstereceğim. Gel kardeşim, şöyle gösterelim hemen. Arkadaşlar map sensörümüzün yeri hemen şurada. Emme manifoldunun üst kısmında yer alıyor. Bu gördüğünüz yeri şimdi şurada hemen yirmi yedi torkla buradan hemen çıkartıyoruz. Şöyle şuradaki üst kapağı aldım arkadaşlar. Üstte kapağı çıkarttıktan sonra, motor kapağını çıkarttıktan sonra hemen şöyle iki tarafta bulunan vidaları söküyorsunuz. Şuradan da soketini çekip hemen alacağız çıkartıp. Şu vidayı da aldık. Şöyle yakınlaştıracak olursak şuraya doğru gelirsen şu bölümü şimdi şöyle hafifçe oynatarak arkadaşlar o-ringe zarar vermeden şöyle dışarı alıyoruz. Şuradan sokete basıp çıkartabilirsiniz. Şurası da emme manifoldunun girişi arkadaşlar. Map sensörümüzde şöyle bir parça gördüğünüz gibi şuradaki pislikleri, kurumları temizlemek için bu hareketi yapıyoruz. Burada kurum ve pislik oluşursa arkadaşlar aracınızın çekişi düşecektir e, ve araç e, sağlıklı yürüyemeyecektir. Şimdi bunu balta spreyle temizliğini gerçekleştireceğiz. Şöyle aldınız. Çok fazla yakından tutmanıza gerek yok. Sadece şöyle üzerindeki kurumu, pisliği akıttık. Şöyle zaten şurada göreceksiniz. Görüyorsunuz çıkan pislik, kurum. Fazla üzerine bir şey yapmanıza gerek yok. Bezle kurulanmanıza gerek yok. Olduğu gibi parçayı tekrar yerine takacağız şimdi. İlk başta soketimizi takıyoruz. Yerine daha rahat takabilmek için şöyle getirdiniz. Vidaları hemen yerleştiriyoruz. Çok fazla bastırmadan, yani zorlamadan ufak hareketlerle takıyorsunuz. İlk vidayı sıktınız, tamamen zorlamıyorsunuz. İkinci vidayı takıyorsunuz. Boşluğunu alıyorsunuz.
Sonra diğer vidanın da tam sıkılmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar e, Volkswagen bir dört Juice motorda, üç silindirli motorda e, map sensörü temizliğini gerçekleştirmek oluyoruz. Sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. E, aşağıda belirtmiş olduğum adreslerden de bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.